Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Ve beklenen gün geldi. Piggy'nin ikinci oyunu çıktı. Yani kitap 2, Book 2 olarak geçiyor. Şu anda yeni oyundayız. Yanımızda Jaco, Özgür, Tedor ve takipçilerimiz var iki tane. Hadi play tuşuna basın ya girelim. Kitap 2'ye tıklayın ondan sonra. Şu ana kadar bir tane map var. Daha oyun yeni çıktığı için sonraki günlerde yeni chapter'larda gelecek. Şu anda chapter 1'deyiz. Ales diye bir chapter 1 oynuyoruz. Videoya like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Ne kadar çok like gelirse seri devam edecektir arkadaşlar. Botu seçin. Botu seç abi. Bakalım hikaye nasıl, çok merak ediyoruz. Yeni Piggy.
Chapter 1. Evet.
Hayırlı uğurlu olsun. Yeni Piggy geliyor.
Çok bayağıdır bekleniyordu ya. Ne düşünüyorsunuz?
Geliyor. Geliyor abi.
Ne düşünüyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz?
Arkadaşlar like atın. Dur şimdi. Bir tane köpek dostumuz var.
Ben hiçbir şey düşünmüyorum.
Alright detective, you better be right. Evet. Şimdi biz dedektif miyiz lan? Ondan bizden bahsediyor.
Sen al.
Ben oraya yanlış aldım. Ben onları çevirisini editte yazarım YouTube'da. Aa, bu arabayı hatırlıyorsunuz mu? BMW polis aracı. Chapter 1'deki BMW aracı. Burası bir restorana benziyor.
Evet.
Evet, restoran.
Evet, restoran burası.
Bu reklamı kaç para abi?
Restoranta benzemiyor. Direkt restoranta.
Direkt restoran abi, tamam anladım. Burada abi <laughs> makas lazım. Aa, makas gelmiş. Makas item'ı lazım. Piggy nerede peki?
Farklı şeyler var.
Piggy'nin... O ne lan, o kim? Ha, sen misin?
Bir şey diyeceğim. Polis var. Peki bize saldırınca polis şey yapmayacak.
Oo, bir tane ayak ederim.
Mavi anahtar aldım. Mavi
Mavi.
Piggy benim arkamda.
mor anahtar. Mor anahtar.
Burada yeşil var. Yeşil televizyon yeri var burada.
Mor anahtar. Mor anahtar ne işe yarıyordu?
Moru salla, mor silah anahtarını açıyordu. Aa, Piggy'yi gördüm. Bu ne lan? Elinde
Nerede?
Çok hızlı bu arada.
levyeli levye.
Suçlu.
Hapisten çıkmış kaçak gibi. Suçluya benziyor.
Nerede?
Şu anda Jaco'yu kovalıyor.
Tornavida lazım. Tornavida lazım.
O tornavida da mı gelmiş?
Aa. Evet. Burada bir şifre mi var?
Anahtarlar koltuğun altında.
Burada bir şifre var.
Şifre var.
Bende Duracell pili var.
Duracell pil var. Onlar nereye açıyor bilmiyoruz ki. Oyun daha yeni çıktı şu an.
Evet.
Burada
Yeni çıktığı için hiçbir şey bilmiyorum.
bir şey. Bu ne? Bu ne abi? 9 1 2. Burada şifre var lan.
Ya işte şifre var diyorum ya.
Şifreye biz giriyoruz bu arada. Bu sistem yeni gelmiş. Normalde elimize bir tane kağıt parçası alıyorduk. O şifre olarak geçiyordu. Adamlar şey yapmış.
Daha zor yapmış.
Bu sefer girmeli yapmış. Burada var mı?
Girmeli mi yapmış?
Peki şey nerede?
Piggy bende hala. Piggy bende hala.
Abi Jaco oyalıyor. Jaco oyalıyor.
Bende Orange var.
Oha ne var? Lan kuyruğu var bunun.
Kuyruğu mu var? Ha, kuyruğu var mı?
Bende Orange K var.
Orange.
Böyle kuyruğu var.
Nereye açıyordu o? Yani, ha burada. Ana
Nere?
Gel gel.
yere gel. Ana yere gel. Burayı açacağım.
Hı.
Gir o karambole.
Dışarıda bir yer.
Gir o karambole gel.
Şurası.
Gel.
Aç abi. Tamam. Sarı anahtar aldım. Yellow key.
Ben moru açıyorum.
Makas aldım.
Duracell var.
Makas var bende.
Beyaz anahtarı aldım.
Makasla açılacak yerler vardı. Onları aç.
Beyaz anahtar nereye açılıyor?
Polis şeritlerini açacaksın. Beyaz şerit, o beyazı bilmiyorum da. Tedor açacağın yeri buldum bu arada. Tedor buraya.
Beyaz anahtarı buldum.
Ha, açmış.
Bizim kaçış kapımız nerede? Ayıptır sorması.
Beyaz, beyaz nerede beyaz? Beyaz enektar.
Abi beyaz kaçış kapısını açıyor.
Burada Blue var. Zil var.
Beyaz enektar yok.
Oğlum beyaz anahtar kaçış kapısını açan kapılardan. Duracell'lendin. Abi pil arabaya. Ulan daha oyun yeni çıktı.
Duracell var.
Nereden biliyorsunuz?
<laughs> Harbiden lan. <laughs> Pil var bende.
Yoksa Tesla aracı.
Pil Duracell abi. Arabaya diyorlar da ne bileyim abi. Bence öyle değildir. Burada açık mavi var. Açık mavi televizyon.
Açık mavi dışarıda bir yerde.
Televizyon yerinde.
Kim bilir?
Televizyon. Çamaşırhanede yeşil anahtar var.
Tornavida var mı tornavida?
Aa.
Hı hı.
Ya biz kaçış kapısını da bul. Heh, Kuzi Pro buraya aç. Aç bakayım. Yeşil anahtar.
Özgür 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 Özgür. Öleceğim manyak.
Aa.
Cefa abi.
Sarı anahtar.
Aa!
Sarı anahtarın yerini bile.
Polis peşinde lan Piggy'nin.
Piggy'nin polisi mi var? Bir tane daha mı Piggy var?
Vallahi yok, normal polis vardı ya.
Öldürdü.
Şey verdiniz büyük ihtimalle.
Ne istiyor lan bu?
Elma tarzı bir şey verdiğiniz için.
Polis de öldü.
Duracell pil polise veriliyor abi.
Bu arada arkadaşlar.
Abi, tornavidayı buldum.
Tornavidayı buldum. Neredeydi o yer?
Torna koltuğun altında şuralarda bir yerde gel. Dümdüz
Sağda.
Tornavida.
devam et. Sağa dön.
Sağ sağ.
Sağa dön. Gel buraya.
Geri uyandı.
Bura bura.
Burada bir yerde.
Bura bura bura.
Bura bura. Bura bura bura.
Bura bura. Açıyorum açıyorum. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Pili polise verin, evet. O yemeği polisin pilmiş. Çok enteresan.
Aa 2. Şifre bulduk bak.
Şifrenin bir tanesine verdi.
Yap abi.
Ortası 2.
Şifrenin bir tane.
Ortası 2.
2. Orta 2.
Tamam. Öbürleri ne?
Öbürlerini bilmiyoruz.
Öbürlerini bulmamız lazım.
Nasip de varsa.
Nasip.
Yalnız onlar deneyerek yapıyor ha. Şu anda bizimkiler deniyor. Tek tek.
Tamam ben gidiyorum polise bir tane daha şey veriyorum. Pil veriyorum.
Veriyorsun da. Bizim açmadığımız bir yer kaldı mı bu arada?
Anladı lan, korktum. Polis gibi.
Selamun aleyküm. Bu nasıl bir tip abi ya?
Burada bir tane daha Duracell pil var. Sarı anahtarı lazım değildi zaten.
Poliste şey var ha.
Ne var?
Teaser var poliste.
Ha, SPD abi.
Pili getir direkt, ver direkt tekrar.
Yeşil anahtar kullanıldı mı? Aa, 9 9. Şifrenin başı 9.
Nerede gördün? E tamam bitti abi. Hepsini tek tek deneyin. Ondan sonrakilere. 9. O ne lan öyle?
Yapma yapma var. Yap.
Tövbe tövbe.
Yap böyle şeyler.
Nerede şifre yeri?
Alo. Koçeroş. Açtı. Dene.
Dene abi tek tek. Dene dene. 4 5 değil. 6 değil. 7 değil. <laughs> 8 değil. 9 değil. E 0 E
O zaman bulmamız lazım. Bir yer açacağız abi o zaman. Yapma bir yer var.
Ne alaka?
<coughs> Bütün her yeri açtık mı biz?
Açtık da. Ne bileyim abi. Saçma değil mi?
Dur ne yapıyorsun?
Açılması lazım.
Arabada ne? Dur. Dur. Polise dur.
Tamam sal. Sal ben halledeceğim sal.
Polise pil ver.
Jaco al bakayım şunu.
Ben de.
Havladı, polis geliyor.
Yok açılmıyor.
Hır.
Hırr, saldır. Saldır.
Sivas
Kapı bozuk.
Saldır.
Kangalı saldır.
Sivas Kangalı. Sivas Kangalı. Tut.
Hır.
Aferin.
Kapı bozuk kapı. Alo.
Değil değil. Büyük ihtimal bir yeri bulamadık.
Kırmızı yeri açmadınız diyen var. Kırmızı yeri mi açmadık?
Evet. Açmadık büyük ihtimal. Kırmızı
Oraya bir
Kırmızı
yer.
açsanıza.
bayrak.
Anahtar bulan var mı kırmızı anahtar?
Bakıyorsun.
Aa, kırmızı anahtarın yerini biliyorum ben galiba. Dur.
Bura nere lan? Dondurucu.
Yeşil. Buraya ben hiç girmedim.
Ben öldüm.
Burada da bir şey yok.
Kırmızı anahtar burada değil.
Sen öldün mü?
Jakorip.
Jaco öldü.
Çakarayım.
Jaco'yu kaybettik.
Allah Allah.
Mekanik Central.
Mavi enektar var burada. Blue.
9. Şifrenin baş... Ne oluyor lan?
Müzik çalıyor.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Niye gerilim müziği verdi? Bu arada size bir şey söyleyeyim. Bence karışık verdi o şifreleri. Hayır değil. Vermemiş. Vermemiş. Arkamda. Kapı açıldı.
Dur dur ben geliyorum.
Makas lazım. Makas lazım. Arkadaşlar makas.
Dur.
Makas bulun. Gel.
Kestim.
Gir abi.
Şey süpürge lazım.
Beyaz anahtar nerede?
Süpürge mi çan mı bir şey lazım.
Süpürge mi? Ya o çan şeydeydi. Yukarıdaydı.
Beyaz anahtar neredeydi? Dur ben biliyordum beyaz anahtarı. Dur.
O çanı biri aldı belki abi, orada değil.
Nereye?
O çan değil o şey kürek şey süpürge.
Beyaz anahtarı ben bir yere
Orada değil ama. Şunun yerde değil.
Üst katta bir şeydi. Beyaz anahtarı sanırsam şu köşeye böyle şey bir yere bıraktın da.
Evet, bir yerdeydi.
Dur bakayım. Beyazı buldum. Süpürgeyi bulun.
Buldun mu beyaz anahtarı?
Evet, süpürgeyi bulun.
Nereden bulacağız?
Süpürge.
Hadem odasında falandır galiba. Hadem odası.
Ya üst katta bir yerdeydi ya.
Okul mu lan bu?
Yemekhanede var mı?
Oy.
Videoya dahil geldim.
Şşş. Ödüm koptu.
Bak. Yok abi yok. Yemekhanede yok.
Ya süpürge
Nasıl yok ya oğlum bak. Süpürge kim aldı süpürge?
Nerede? Kim aldılar mı süpürgeyi? Kim aldı?
Ne bileyim.
biri aldı bence Berke abi, yoksa
Haritayı tam olarak bilmediğim için şey yapamıyorum. Harita.
Aa yapmış biri silmiş, gel gel biri silmiş.
Geliyorum. Beyaz anahtarcı geliyor.
Beyaz anahtar lazım.
Kaçıyoruz galiba arkadaşlar. Come on, come on, come on. Toplanın, toplanın.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Sen Tornavida.
Ayşe.
Tornavida. Tornavida. Bekleyin. Tornavidayı almaya gidiyor. Bana takıldı, bana takıldı. Alın şunu peşimden. Alın şunu başımdan.
Neredesin?
Sol yap.
Neredesin?
Ben de tamam.
Alın şunu. Tamam. Ya, tornavidayı almaya gidiyorum.
Burada.
Salın beni. Tamam.
Tamam git tornavida.
Tamam, tamam. Aldım tornavidayı. Geliyorum. Geliyorum.
Uf. Güzeldi, güzeldi, güzeldi.
Geliyor. Yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz.
Hızlı hızlı bir dakika kaldı hadi. Hadi be!
Ha yapıyorum, yapıyorum. Toplanın şimdi, toplanın gidiyoruz. Toplan, toplan. Toplan. Toplan, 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 toplan. Go, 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 go.
928'miş lan şifre.
Ne?
928'miş şifre.
928.
Aa bu ne? Bu kim?
Selamünaleyküm dayı.
Dayı var burada. Kurt dayı.
Kedi.
Bu yeni lan. Willow. You are under arrest for stealing food and supplies from over the city. City'deki şeyleri çalan adamdan bahsediyor şu anda. Ben buraları çevirisini yaparım zaten YouTube'da.
Dedi.
Şey geldi, arkamızdan şey geldi. Ha, polis var.
Şey polis o adamı tutukluyordu. Arkadan şey geldi. Bu eleman geldi abi. Grrr, you haven't to see the last of. Ne yaptı?
İkisini de freezer'la.
Kendimi kötü hissediyorum dedi.
Biliyorum.
Abi bir saniye, bir saniye. Şu videoyu bitireyim ondan sonra.
Ben gidiyorum o zaman.
We all have the role to play, Lawrence Soras. Role to play. Have to not to because you want to. Şimdi çok hızlı geçtiği için çeviremiyorum tam olarak. YouTube'da çevirisini göreceksiniz tam olarak.
Hani belki.
Come on George. Aa, George!
Çocukları.
George'un çocukları mı oldu lan? Burası güvenli yer bu arada arkadaşlar. City'deki güvenli yer. Bilmeyenler için tekrar söyleyeyim. Well. Aa, bu bizim Zizi değil mi?
Aa, bu var mıydı önceden?
Bu yoktu. Bu tip yeni gelmiş. Keşke bunları konuştursalardı. Böyle sesi şey olsaymış. Bak küçük çocuklar var arkada.
Evet, onları dedim ya çocukları diye.
Evet. Bazı bataryalara ihtiyacımız olacak dedi. Pony. Going to store get the... Evet. Store'a gidip bir şeyler alabilir misin? Büyük ihtimalle sonraki chapter 2 store bölümü olacak. Market bölümü. Store bölümü. Şimdi pil almaya gittiler. Pil toplamaya gittiler arkadaşlar. Yani Piggy'nin devamında bölümü gelecek gibime geliyor. Store hakkında konuştular. Pil toplayacaklarmış. Yani chapter 2 bilmem ne zaman gelir. Göreceğiz. Piggy'nin ilk bölümü bu şekildeydi. Yani adamlar onca ay bir bölüm yapmışlar ama öbür bölümlerde yayınlanır diye düşünüyorum. Zaman geçtikçe. Evet sevgili dostlar, Piggy'nin yani kitap 2'nin ilk videosunu, ön incelemesini bitiriyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı merak ediyorum. Hikaye hakkındaki görüşlerinizi bırakmayı unutmayın. Yine böyle veya başka bir şeyleri varsa devam ettiririz bu serimizi. Yeni bölümler geldikçe de zaten hızla devam edecek. Hepinizi çok seviyoruz. Sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Bay bay.
It's running. It's running.